Yerler tek tek belirlendi, koordinatlar verildi. Havalanan jetlerimiz hainlerin inlerini başlarına yıktı. Türk Silahlı Kuvvetleri bölücü terör örgütüne karşı etkin ve kapsamlı terörle mücadele harekatını büyük bir azim ve kararlılıkla yürütüyor. Bu kapsamda 200 kilometrelik derinlikteki Irak'ın kuzeyi Asos bölgesinde bulunan ve teröristler tarafından kullanılan hedeflere Milli İstihbarat Teşkilatı'yla koordineli olarak hava harekatı düzenlendi. 20'den fazla uçağın katıldığı hava harekatıyla teröristlere ait barınak, sığınak ve mühimmat depoları sözde karargah yerleriyle mağaralardan oluşan 28 hedef imha edildi. Büyük oranda yerli ve milli mühimmat kullanılan hava harekatında terör örgütünün söz konusu bölgedeki varlığına ağır bir darbe vuruldu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar devam edilecektir denildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, sabahın erken saatlerinde gerçekleşen operasyonu Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'nden sevk ve idare etti. Bakan Akar'a Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçük Akyüz ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal da eşlik etti. Bakan Akar'ın terör hedeflerine yönelik talimatlar verdiği operasyonda uçaklar hedefleri tam isabetle vurarak emniyetli şekilde üslerine döndü.